Ultra süper karakter olan Kive'nin açmanın çok yöntemi var. Mesela bunu yapmanız gerek yok. Kive'ye illa 5500 para mı vermek lazım? Onun kredi yani. Onun için böyle kredi sömürmemiz lazım. Buradan sömürmemiz lazım. Bu da çok zor işte. Bunu kolaylaştırmanın bir yöntemini biliyorum. Mesela şuraya gelin. Pro kostüm. Bak, istediğinizi açın. Bu 130 TL. Bunu açın. Bu arada. Şimdi bunu açacağız. Ben açmayacağım. Ben açmayacağım. Bu olacak ya. Şimdi bunu açacaksınız. Bunu açmak istemiyorum. Şuraya basacaksınız. Ondan sonra da bu kostümü açtıktan sonra Brawl Pass'a geleceksiniz. Burada böyle ne güzel ne güzel şeyler var. Güzel güzel güzel. Ama asıl şok 25'tir. 25'e geldiğimizde herhangi bir destansı savaşçı aç veya stadyonun şöhret almayı tercih edebilirsin. Arkadaşlar, şöhret almaya basmayacağız. Çünkü kiviyi kaybedersiniz. Aslında o gerçekten şöhret değil. Sadece şu karakteri açtıktan sonra diğer karakterin biri bir zamanı sömürmek. Aslında bu şöhret değil. Bunları açıyorsunuz. Bu karakterler de zaten destansı ultra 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 efsanevi yok. Bu arada asıl şok şimdi geliyor. Söyleyeceğim şok, bunların hiçbirisine basmayacağız. Eğer hiçbir şeyin basmazsanız ve bu bir süre bekleseniz otomatik olarak kiveyi veriyor. Kive, ultra süper kivesi. Bu kadar kolay açması var. Ama tabii 130 139 TL alırsanız.